Ada Lovelace, matematikçi. 10 Aralık 1815, 27 Kasım 1852. Lovelace ilk bilgisayar programcısı olarak kabul edilir. Modern bilgisayarlar icat edilmeden çok daha öncesinde. Onun, Charles Babbage'ın tasarladığı analitik makine, programlanabilir, genel amaçlı bir bilgisayar, üzerine yazdığı notların ilk bilgisayar algoritmaları olduğu düşünülür. Marie Curie, fizikçi ve kimyacı. 7 Kasım 1867, 4 Temmuz 1934. Birçok başarıya imza atmış olan Curie'nin bilime katkıları arasında radyoaktivitenin keşfi ve Birinci Dünya Savaşı'nda da kullanılmış olan taşınabilir bir ışını ünitesinin icadı gibi önemli çalışmalar bulunmaktadır. Curie, eşi Pierre ile birlikte radyoaktif yapıdaki polonyum ve radyum elementlerini keşfetmiş ve radyoaktif izotopları izole etme teknikleri geliştirmiştir. 1903 yılında Curie Nobel ödülü kazanan ilk kadın olmuştur. Fizik dalında kazandığı bu ödülün ardından kimya alanındaki ödülü de kazanmıştır ve böylelikle iki kez Nobel ile ödüllendirilen ilk insan olmuştur. Janaki Ammal, botanikçi. 4 Kasım 1897, 7 Şubat 1984. Hindistan'ın ilk kadın bitki bilimcisi olan Ammal, bugün yetiştirilmekte olan birçok melez türü geliştirmiştir. Kendisi ayrıca Hindistan'daki biyolojik çeşitliliği koruma çalışmalarında da yer almıştır. Chien-Shiung Wu, fizikçi. 31 Mayıs 1912, 16 Şubat 1997. Bu, Enrico Fermi'nin radyoaktif beta bozunumu teorisini ilk doğrulayan ve sonrasında düzelten bilim insanıdır. Ayrıca fizikteki parite teorisini altüst eden bu deneyi ile de bilinir. Bu buluş, bunun bu çalışmadaki önemli rolü göz ardı edilerek onun erkek çalışma arkadaşlarının Nobel ödülü almasıyla sonuçlanmıştır. Katherine Johnson, matematikçi. 26 Ağustos 1918, 24 Şubat 2020. Johnson'ın bir NASA çalışanı olarak yörünge mekaniği üzerine hesaplamaları, uzaya ilk Amerikalı astronot gönderme girişimlerinde kritik rol oynamıştır. Yaşam öyküsünü anlatan Gizli Sayılar filmiyle tanınırlığı artmıştır. Rosalind Franklin, kimyacı. 25 Temmuz 1920, 16 Nisan 1958. Franklin, DNA'nın ikili sarmal yapısının keşfindeki devrim niteliğinde çalışmasıyla bilinir. Erkek çalışma arkadaşlarının Nobel ödülü aldığı 1962 yılından 4 yıl önce hayata gözlerini yummuştur. Bazıları Franklin yaşasaydı bile kendisinin komite tarafından görmezden gelineceğine inanır. Vera Rubin, astronom. 23 Temmuz 1928, 25 Aralık 2016. Rubin, evreni bir arada tutan o tuhaf tutkalın, yani karanlık maddenin varlığına dair önemli kanıtlar ortaya sundu.
Onun katkısı 20. yüzyılın en kayda değer keşiflerinden biri kabul ediliyor ve birçok insana göre bir Nobel ödülünü hak ediyordu. Rubin'in çalışmalarından önce karanlık madde fikrine dair başka kanıtların da yayınlanmış, fakat bu kadar etki uyandırmamış olması ara sıra hala eleştirilerin odağı olmaktadır. Gladys West, matematikçi. 1930 günümüz. West'in GPS teknolojisinin temellerine katkı sağlayan çalışması, dünyanın şekline dair bir matematiksel modelleme geliştirilmesiydi. Kendisi 2018 yılında Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Uzay Komutanlığı'nın en yüksek rütbelerinden olan füze öncüleri onur listesine dahil edildi. Flossie von Gastal, virolog ve moleküler biyolog. 27 Ağustos 1947, 8 Temmuz 2020. Von Gastal, HIV'yi ilk klonlayan ve genlerinin haritasını oluşturan bilim insanıdır. Çalışmaları virüs için bir tahlil geliştirilmesinde öncülük etmiştir. AIDS günümüzün hala önemli sağlık problemlerinden biridir. Biz sadece anne, ev hanımı, çocuk değiliz, yaşamın her alanında varız, kimimiz matematikçi, kimimiz doktor, kimimiz astronot ve bunun gibi. Tüm güçlü kadınlara selam olsun. Tüm kadınların 8 Mart Kadınlar Günü kutlu olsun.